Anneanneniz çok kızacak. Ayrıca çok üzülecek, haberiniz olsun.
Ama ne yapalım Efe ya? Ya en başından buraya gelmemiz büyük bir hataydı bence.
Bence de. Yani ben de başından beri iyi hissetmiyorum biliyorsun.
Kızlar haklı abi. Gelmemeliydik. Ben de şunları arabaya yükleyeyim.
Geç kardeşim.
Efe. Asma suratını. Senin yüzünden değil. Ya durumları biliyorsun. Sen olsan ne yapardın?
Sen takılma bana ya. Sen bana takılma. Bir daha geliriz bir dahakine. Ben bavulları şey yapayım.
Yardım lazım.
Yok sen bırak bana.
Buradan gitmesek, ben burayı çok sevmiştim.
Ama anneanneyi özlemedin mi? Onun yanına gidiyoruz.
Ama ben burayı çok sevdim.
Tamam tatlım, bir daha geliriz. Bir hakkımız yok ki. Şimdi gidelim yine geliriz. Söz, tamam mı?
Ayşem arıyor. Alo Ayşem. Ya ben de seni arayacaktım biz.
Merve, Merve, Merve acil dönmeniz lazım Merve.
Ayşem ne oldu? Anneanneme bir şey mi oldu?
Annem.
Annem ne?
Merve.
Anneme mi bir şey oldu? Ayşem konuşsana, bir şey mi oldu anneme?
Merve annem. Annem ölmüş. İsa bulmuş onu Sapanca'daki evde.
Ne diyorsun ya sen?
Merve çok özür dilerim.
Ne demek annem ölmüş ya? Ayşem ne demek?
Merve.
Ayşem.
Merve.
Ayşem ne demek? Ne demek Ayşem? Ayşem annem öldü ne demek? Annen öldü dedi. Annem öldü.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ ol, sağ ol.
Perihan Hanım'a söyleyecek miyiz bunu?
Bilmiyorum. Hala şoktayım şu an.
Saçmalamayın. Yani bu halde kaldıramaz böyle bir şey söylemeyeceğiz tabii ki.
Hacer bir yolunu bulup söyleyeceğini söyledi.
Hayır sakın öyle bir şey yapmasın.
İlla öğrenecek Duru. Saçmalama. Yani nerede olduğunu soracaktır kadın.
Tamam yalan söyleriz o zaman. Başka bir şey uydururuz.
Anneanneni sen bizden daha iyi tanıyorsun. İnanır mı sence?
Nasıl olmuş peki? Yani bir haber var mı? Ne dediler?
Ben de adli tıp raporunu bekliyorum. Sapanca'daki evde bulmuşlar. Burada akrep de varmış. Zehirlenmiş galiba.
Niye gitti ki o eve? Ne işi vardı Sapanca'da ya?
Hacer ne diyor? Ferda ablanın Sapanca'ya gideceğinden haberleri var mıymış?
Anneannemi bu şekilde bırakıp gitmezdi. Başka bir şey var. Böyle bir şey yapmazdı.
Annem buradaymış zaten. Anneannemi buraya o getirmiş. Sonra Hacer gelince ben biraz yalnız kalmak istiyorum deyip gitmiş işte. Taburcu olurken beni çağırırsınız demiş.
Niye gittin anne? Ne işin vardı orada? Niye gittin?
Ne yaptın sen abla?
Ya sana ben bir şey yapmadım diyorum. Kazaydı diyorum, anlamıyor musun?
Kaza ya da değil, ne önemi var? Ölmüş kadın.
Ya inanmıyorsun işte. Hiç kimse inanmayacak. Benim yapmadığıma hiç kimse inanmayacak. Benim öldürmediğime inanmayacak işte. Kafasını çarptı, vurdu, düştü, çarptı diyorum sana ya. Ya Aras! Ama bir yolu vardır. Yardım et bana ne olur. Yalvarırım yardım et bana Aras.
Peri.
Ah kızlar.
Ferda'yı, kızımı kardeşinin yanına gömeceksiniz. İkisi yan yana olacaklar. Beni de onların yanına. İkisinin arasına. Bu size son vasiyetim.
Müteveffa Ferda Emge'nin kanında yüksek miktarda akrep zehri tespit edilmiş olmasına rağmen vücudunun hiçbir yerinde iğne izine, akrep sokmasına dair herhangi bir ize rastlanmamıştır.
Ayşem, bir şey mi oldu kızım?
Abla, rapor mu gelmiş?
Evet, rapor gelmiş.
Ne diyor?
Akrep sokmuş. Anafilaktik şoka girince de solunumu durmuş maalesef.
Annem senin yanını kendine ayırmış belli ki. Diğer tarafı kim için düşündü bilmiyorum. Vardır bir bildiği. Ama bir şeyi iyi biliyorum ki ben bu aile kucaklaşmasının tarafı değilim. Bu mezarda adım da olmayacak. Yerimde. Bunu bile kıskandın deme. İnsanın kimsesi yoksa kimsesizler diye yazıyor mezarlığın girişinde.